Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala Habibina Muhammed, sallu ala kulubina Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ecmaîn. Sevgili kardeşler, <coughs> Adem Aleyhisselam'ı anlatmaya devam ediyoruz. Adem Aleyhisselam'la nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık. Adem Aleyhisselam, ilahi benim evlatlarımdan bir kulun günah işlerse ve sana da şirk getirmezse onu bağışla dedi. Duasını bitirdiği zaman Cebrail Aleyhisselam geldi. Ya Adem, işte Hak Teala Hazretleri tövbeni kabul etti dedi. Ve kanadını yere vurdu. Yerden su çıktı. Kokusu miskten daha güzeldi. Adem Aleyhisselam o suya girip boy abdesti aldı. Vücudu beyaz oldu. En son burada kalmıştık demiştik. Neden, bunun sebebi neydi? Allahu Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'a zaten safi nura döndürdüğü için tövbesini kabul edince safi nura döndürdü. Buna biz Adem tövbesi diyoruz. Tövbeler üçe ayrılırdı değil mi? Bir, şeytanın tövbesi, iki, Adem'in tövbesi, üç, nasuh tövbesi. Dergâh-ı Aliye'ye girenlere de tövbe alınız demekteki maksat şu. Adem Aleyhisselam Allahu Teala Hazretlerine tövbe etti, tövbesi kabul oldu ya ve Cebrail de ona şahitlik etti ve onu bir havuza sokup temizledi ya. Bir mürşitten tövbe almak, mürşidi kamili şahit tutmak, onun havuzuna girip yıkanıp Adem Aleyhisselam bu havuzda pak olduğu gibi çıkmak. Peki bunu nereden anlıyoruz? Sevgili kardeşlerim, Adem Aleyhisselam'ı belki okuyoruz ama Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme baktığımız zaman sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizi ona biat ettikleri zaman Allah'ın eli onların elinin üzerindeydi. Ayetine baktığımız zaman onlar Resulullah Efendimiz'e ya Muhammed biz geçmiş günahlarımıza tövbe ediyoruz, senin dinini de kabul ediyoruz. Zaten elini tuttuğu zaman beraber tövbe ediyorlar. Şeyhler, müritler ders verdiği zaman Estağfirullah el azim el kerim. İşte Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın El-Afuv isminin havuzunda tövbe eden bütün sahabeyi yıkayıp pak eylemiştir. Bu da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti olarak onun tarikatı Aliye'de o hale eren kişiye verilen hüner olarak kalmıştır. Mürşitlerin, kamil mürşitlerde Resulullah Efendimizin bu hüneri devam etmektedir. Onlar ab-ı hayat kaynaklarıdır. Onlar insanı temizler, piripak eyler. Allahu Teala Hazreti Adem'i temizlediği gibi sahabe efendilerimizi <coughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem temizlediği gibi mürşitler de müritlerini aynı havuzda temizler. Belki Mekke Medine'deki suda değildir ama buradaki suda, Erzurum'daki suda sudur yani.
Oradaki su da elbise temizler, buradaki de temizler. Ama su, dikkat ediniz, bakınız, her sıvıyla çamaşır yıkanmaz. Meyve suyuyla çamaşır yıkanmaz, süt ile çamaşır yıkanmaz, zeytinyağıyla çamaşır yıkanmaz, ayçiçek yağıyla çamaşır yıkanmaz, petrol ürünleriyle çamaşır yıkanmaz, değil mi? Niye? Onlar da sıvıdır. Ama sıvının özelliği ne olmalı? Su gibi pak ve berrak olmalı, temizleyici özelliği olması. Demek ki alimler belki tatlı lezzetli bazı şeyler anlatabilirler ama ve lakin alimler çamaşır gibi kirlenmiş çamaşırı temizleyemezler. Kirlenmiş çamaşırı temizlemek için men arafe nefsehu fakat arafe rabbehu, sırrını yani nefsini bilen, Rabbini bilen, sırrı ermiş bir evliya lazım. Bir arifi billah lazım. Bir kamili mükemmel lazım ki o suya seni soka temizliye. Ve nitekim Cebrail aleyhisselam Adem aleyhisselam'ı o suyla temizledi. Aynı suyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de sahabeyi temizledi. Aynı suyla da peygamber, Allah'ın yeryüzündeki halifeleri, peygamberin varisleri, varisi evliyalar da yine aynı suyla müridi temizlemektedir. Üçüncü tövbe neydi? Nasuh tövbesi. Nasuh tövbesi sütün memeden çıkıp geri girmediği gibi bir tövbedir. Adem'in tövbesinde kirlenmek vardır. Yıkanırsan yine temizlenirsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kötülük işleyince hemen ardından bir iyilik ediniz. O kötülüğü gidersin ya da bir kötülük işleyince hemen tövbe ediniz. Tövbeyi geciktirmeyiniz. Tövbe hakkında bir sürü hadisler vardır. Ayetlerle baktığımız zaman demek ki bu Adem tövbesinde var. Şeytan tövbesinde tövbeyi devam ettirme yok. Devamlı tövbeyle dalga geçer gibi, yalan sayar gibi tövbede durma yok. Çamaşır mesela giyersin 3 gün 5 gün kirlenir de ama bu şeytanın tövbesi öyle değildi. Şeytanın tövbesi giyer giymez çamura düşer, bir daha çamura düşer. Bir daha Allah onu yalancılar cümlesinden sayar ve o tövbeyi kabul etmez. Tövbe bahsine gelince tövbeleri daha çok iyi anlatacağız. Evet. Adem Aleyhisselam o suya girdi, boy abdesti aldı, vücudu beyaz oldu. Dikkat ediniz, neden boy abdesti alıyor? Herkes şöyle diyor ders verdiği müridine. Evladım sana şu dersi veriyorum, git. Akşam bir boy abdesti al, 2 rekat namaz kıl, istihare yat. Gel bakayım eğer nasibin varsa ders vereyim. Veya da adam anladı ki bu bunun müridi, manevi hayattan gönderildi evladım. Senin nasibin bizde, git bir boy abdesti al, 2 rekat tövbe namazı kıl, gel der.
Bu boy abdestinin mahiyeti. Çünkü biliyorsunuz daha önce de anlatmıştım. Allahu Teala Hazretleri şu sorulara cevap vermeden cennete koymayacaktır. Biri de neydi? Boy abdestiydi. Değil mi? Boş zamanı nerede geçirdin soracaktı. Efendime söyleyeyim. Komşu hakkından, kul hakkından soracaktı. Biri de neydi? Boy abdestinden soracaktı. Yani bu kadar mühim bir şeydi. Efendi kardeşler devam <laughs> edelim. Adem Aleyhisselam'ın vücudu temizlendi, bembeyaz oldu ve beni temizleyip günahlardan çıkart dedi. Cebrail Aleyhisselam cennetten iki elbise getirdi. Atlastan ve sırma telleri süslü kalın ipek kumaşlardan yapılmıştı. Bundan sonra Hak Teala Hazretleri Mikail Aleyhisselam'a Havva'yı da yolladı. Mikail Aleyhisselam da Havva'ya yolladı. O da gitti. O da gitti efendime söyleyeyim. <laughs> Ya Havva, Hak Teala Hazretleri Adem'in tövbesini kabul etti dedi ve cennetten elbiseler getirip Havva'ya giydirdi. Cennetten gelen elbiselerin atlastan olması, sırmalı olması önemli değildi. Mühim olan neydi? Tövbelerinin kabulüydü. Elbiseden maksat neydi çocuklar? Takva. Allah korkusu. Çünkü Hz Adem 300 yıl ağlamıştı. Şimdi bakalım hele ne olacak? Oraları da anlatacağız. Efendime söyleyeyim, Hazreti Havva Hak Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ın tövbesini kabul etti ve dedi, cennetten elbiseler getirip Havva'ya giydirdi. Havva bu sözü işitince Adem Aleyhisselam'ı çok özlediği için gözlerinden yaş damla damla olup akmaya başladı. Ve yanaklarından inci ve mercan taneleri olarak döküldü. Nitekim Adem Aleyhisselam cennetten ayrıldıktan ağlar, cennetten ayrıldığından ağlar dururdu. Hazreti Adem de cennetten ayrıldığından ağlar dururdu. Fakat Havva orada ağladı diyelim. Ve bu Hazreti Adem cennetten ağladığı zaman gözlerinden gelen yaştan zencefil otu ve sıcak suyla içilen otlar var ya, Allah onları yarattı. İşte biri de çay. Çay Hazreti Adem'in göz damlasından yaratılmıştır. Onun için çay da içerinin yangınıyla dışarı çıkan su misali içtiğimiz zaman içerimizin yangınını ferahlatır. Sıcak su içerken yangını ferahlatır mı? Ferahlatır. Niye? Çünkü Adem hüzün ile, ateş yangınıyla ağladı, o dışarı çıktı ve onu ferahlattı. O düşen sudan çay otunu yarattı, çay yarattı. Biz de çayı demleyip içtiğimiz zaman sıcak içiyoruz, içimiz ferahlıyor. Ya Rabbi iyi ki çayı da yaratmışsın. Ya çay yaratmayaydın hararetimiz neyle giderdi değil mi? <laughs> Adem babamızdan Allah razı olsun. Cennette bizi karşılasın. Adem babamız cennetin 4. katında biliyorsunuz. İnşallah oraya da erişmeyi nasip eylesin. Gökyüzünün 4. katında diyelim.
Ha, Miraç'ta karşıladı ya 4. katta. Ondan. Devam edelim şimdi.
Hocam Peygamber Efendimiz kaçıncı katta?
Peygamber Efendimizin her katta görünür.
7.
Her katta görünür. 9 katlı binanın her katında görünür. Cennetin bütün katlarında görülür Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de cennet ötesi Cemalullah'ta bile görülür Resulullah Efendimiz. Ona makam ve mekan tavsiye edemeyiz ama makamların en yücesi, makamların en güzeli yine kime aittir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Diğer peygamberlerin makamlarında da görülür, kendi makamında görünür. Diğer peygamberler onun makamında görünmez.
Hocam bir dakika.
Yoktur. Bismillahirrahmanirrahim devam edelim. Evet, ne yaptı? Onlar Hak Teala yakutların, cennet yakutlarından bir kızıl yakut yolladı. Onu Kabe'nin yerine koydular. Kabe'nin zümrütten iki kapısı vardı. Biri doğuya, biri de batıya açılırdı. Kabe evinde nurdan kandiller asılmıştı. Hak Teala bundan sonra Hazreti Adem'e. Şimdi gelelim. Yeryüzü <coughs> gökyüzünden yeryüzüne gelen ilk Kabe kırmızı yakuttandı. Ondan sonra o Kabe'nin iki kapısı doğuya ve batıya bakardı. Ama burada diyor ki içinde nurdan kandiller vardı. Nurdan kandilleri nereden anlıyoruz? Nur suresi 35. ayette. Eğer gönlüne Kabe'yi kurarsansa Nur suresi 35. ayetin kandili de gelir, oraya açılır. Yapağı Baba demişti ki 2008'de Dursun Baba'ya. Yani ben ona dedim Yapağı seni benden almasaydılar Kamil-i Mürşit yapacaktım. Seni o dereceye yetiştirirdim. O da dedi ki sende ne var <coughs> Engin abi? Beni Kamil-i Mürşit edecek güç. Dedim git babama sor. 2008 Ümre'deyken gitti babamın yanına, Medine'deydi. Sordu. Baba bu Engin'de ne var ki böyle böyle değil. Babam da buyurdu ki Engin'in çok güzel bir kandili var demiş.
İnşallah.
O da geldi bana dedi, ben de desem ne var? Bir kandili var. Lan kandili var demek de ne anlıyorsun Sazan? Bir kere onu anlamamışsan niye anlamamışsan? Çünkü Nur suresi 35. ayet kimin gönlünde açarsa Kamil-i Mürşit odur diyor Seyit Muhammed Ali'ye. Sen daha Kamil-i Mürşit, Kamil-i Mürşit yetiştirir. Kamil-i Mürşit olmayan Kamil-i Mürşit yetiştirebilir mi? Mümkün değil yani. O onu henüz o zaman anlayamamıştı tabii. Şimdi de anladığı yok. İnşallah gelecekte anlar. Efendi kardeşlerim, Allah hepimize hidayet nasip eylesin. Evet, Hazreti Adem'in ne vardı? Ondan sonra <coughs> Hazreti Adem'e bu evi tevaf ediniz diye buyurdu. Nitekim melekler de arşı tevaf etmektedir. Meleklerin arşta tevaf ettikleri yer nereydi? Sidretül Münteha değil mi? Kabe Kavseyn evet etrafında melekler tavaf ederdi. Hak Teala Hazretleri sonraları tufan olunca Kızıl Yakut evi 4. kata çıkarttı.
Göğün dördüncü katına çıkarttı. Peygamber Efendimiz Adem'in Miraç gecesinde orada da gördü demin dediğimiz gibi. Sonra Hak Teala Hazretleri Adem Aleyhisselam'ı Havva ile buluşturduğu zaman ona lütfeyle. Çünkü o senin oğullarının ve kızların anası yaptım dedi. Adem Aleyhisselam'ı ilk buluşmada ona lütfeyle. Şimdi biz lütfeyle bu mevzusunu ne yapıyoruz? Efendime söyleyeyim, gerdek gecesi geline yüz görümü takarlar ya. Lütfeyle, işte bu bir lütüftür. Duvağını açtığın zaman ona bir yüz görümü takarsın. Ne olur bu? Lütuf olur.
Hediye, lütfen.
Hediye olur. Niye? Çünkü diyor ki o senin diyor oğullarına, kızların anası olacak da sen ona şimdiden bir hoşnut davran. Onu bir sevindir. Efendi kardeşler, çünkü Adem o sen oğlum neyse kızların anası yaptım dedi. Adem Aleyhisselam bu sözü işitince sevindi. Hemen secde kıldı. Biliyorsunuz bizler de ne yapıyoruz? Efendime söyleyeyim, düğün ilk gecesi 2 rekat namaz kılıyoruz. Nereden kalma bu? Adem babamızdan secde etti ya. Biz de secdeyi neyle devam ettiriyoruz? Namaz ile. Bundan sonra Hak Teala Hazretleri <coughs> Havva'yı Merve'ye, Merve denilen yer, efendime söyleyeyim, biliyorsun Merve Sefa dediğimiz yer var ya, bir merasimin bittiği yere Merve denir. Merasimin son toplantı yerine. Efendim Sefa da bir şeyin başlanma yeri. Haca tavafa başlanma yeri diyelim.
Başlangıç sefa, bitiş mi?
Merve he anlamında Merve Sefa arası, Sefa Merve arasında efendime söyleyeyim böyle sayın başladığı ve bittiği yer diyelim. Bir sayın başladığı ve bittiği yere Merve Sefa diyoruz efendime söyleyeyim. <coughs> Bunun üzerine orada durdu. Hazreti Adem de Safa'da durdu. O Merve'de durdu, o Safa'da durdu. Hazreti Adem sayın başladığı yerde, Havva da sayın bittiği yerde durdu. Onun oraya gelmesi bir say. 7 say bir tavaf ediyor. Biliyorsunuz hac üzerinde. Efendime söyleyeyim, Hazreti Adem Havva'ya sadece gözle baksın. Bak bak burada Allah-u Teala Hazretleri ne diyor? Adem'in safhada üzerinde dursun fakat Adem Havva'ya sadece gözle baksın. Ona haccın şartını yerine getirmeyince kadar yapışmasın dedi. Hacda şimdi efendime söyleyeyim, ihrama girince bazı yasaklar vardır ya. Burada o yasaklar tak başlamış. Efendim tabi o hac şeyine gelince anlatırız inşallah. Bundan sonra Adem Aleyhisselam Arafat Dağı'na vardı. Şimdi Arafat Dağı'na baktım, Mekke'nin Mükerreme'nin üstünde bir dağ. Arafat'tan maksat efendime söyleyeyim buluşma noktası. Ama burada ne yazıyor bakayım. Evet. Arafa günü hacıların üzerine çıktığı bir dağ olarak burada dipnot düşmüş ama buluşma noktası. Adem babamızla Havva anamız orada buluştular.
Havva da Adem Aleyhisselam'ın istediğinde o da Cidde'de Arafat'a geldi. Şimdi Cidde dedikleri yer bir şehir. Orada Cidde'de bir şehir. Oradan Arafat'a doğru geliyor. Efendime söyleyeyim, Mekke Mina üzerinden bakalım. Arafat diye bir tak taktılar. Oradan sonra Mina'ya geldiler. Mina, Arafat'a giden yolun üzerinde bulunan bir mergi. Mina'ya geldiler. Cidde'den Mina'ya geldiler. Adem Aleyhisselam Allahu Teala Hazretlerinden mağfiret ve rahmet diledi. O yere de dilek yeri anlamında Mina dediler. Yani dileklerin kabul olacağı, toprağın bir araya gelindiği noktaya Mina dediler. Allah-u Teala dileklerini kabul etsin inşallah. Bundan sonra Adem Aleyhisselam ve Havva haclarını tamamladılar. Oradan Hindistan'a gittiler. Adem Aleyhisselam 40 kere Hindistan'dan yaya olarak Kabe-i Şerif'e geldi. Şimdi Hindistan'a niye gittiler acaba?
Baharat falan ben
<laughs> Baharat maharatından değil. Hindistan'a Allahu Teala demek ki onların yaşaması için yeryüzünde o gün en uygun yer Hindistan'ı uygun görmüş.
Hindistan.
Onlar da Hindistan'a yaya oraya gitmişler. Oradan Adem Aleyhisselam Kabe-i Şerif'e 40 kere gelmiş ve hac eylemiş. Her adımı 3 günlük yoldu. Nereye ayağını bastıysa orası mamur oldu, şenlendi. Şimdi Adem Aleyhisselam'ın bir adımı 3 günlük yoldu diyor. Allah onun ayağını o kadar yeri kısaltıyor ki, demek ki Hindistan ile efendime söyleyeyim hacın arası şöyle böyle diyelim 3 aylık yolsa, 3 aylık 90 günlük yolsa 30 adımda Adem Aleyhisselam haca varıyordu. Sen 30 adımda buradan ancak kapının önüne çıkarsın yani. Düş. O kadar Allah onu toprağın altında kısaltıyordu.
Bir de çok büyük diye.
Büyük olduğundan değil, Allah toprağı Adem Aleyhisselam'ın kısaltır. Bakın çocuklar, abidler yürüyerek gider, arifler uçarak gider. Tamam mı? Adem Aleyhisselam ariflerden de üstün, abidlerden de üstün. Neydi Adem Aleyhisselam? Bir peygamberdi. Allah onun ayağında toprağı katlar. Bu 3 günlük yol dediği de belki de Adem Aleyhisselam'ın gözü gördüğü yere bir adımı gidiyordu. Mesela bir Burak düşünün. Burak Resulullah Efendimiz'e gelip de değil mi? Mekke'den üzerine binip Mescid-i Aksa'ya gittiği üç ayaklı bir hayvan. Attan küçük, merkepten büyük bir şekilde diyor. Lama gibi bir şey düşünün.
Burak, işte diyorum ya, lamayı biliyor musun? Attan küçük eşekten tüküren ha.
Tükürüyor bir de.
O lama gibi bir hayvan ama üç ayaklı. Dört ayak değilmiş.
Belgeselde
He, üç ayaklı. Onun gibi bir hayvan ama üç ayaklı. Resulullah Efendimiz oradan öyle diyor. Bir adımı gözünün gördüğü yere gidiyormuş. O kadar. Yani bir adımı buradan nereye görüyor? Mesela Palandöken Dağı'na, bir adımız Palandöken Dağı'na. O kadar at hızlı gidiyormuş. Ona ne diyormuş? O hızlı giderse, bir hayvan o kadar hızlı giderse bir peygamberin daha hızlı gitmesi değil mi? Düşünülebilir. Hem de peygamberin aynı zamanda peygamberlik nübüvveti ve velayeti olduğu için Allah ona dilerse Kabe'ye yaklaştırır, dilerse onu bir anda cennete götürür. Şimdi efendi kardeşler, Allah-u Teala dersimizi burada bitirelim. Allah-u Teala sağlık, sıhhat, afiyet, af ve mağfiret, huzur, mutluluk versin. Allah-u Teala Hazretleri anlayıp dinleyip amel edenlerden eylesin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Selavat.